Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir RAID Shadow Legends çekiliş videosuyla karşınızdayım. Bu videomda yine sizlere toplamda dört tane hesap hediye edeceğiz çekilişleriyle arkadaşlar. iki tanesine tüm abonelerimiz katılacak, katılabilecekler. Üçüncü ve dördüncü hesabımıza katıl butonundan destek olan hangi paketten destek olurlarsa olsunlar topluluklar kısmından ayrıcalıklı olarak çekilişe katılabilecekler üçüncü ve dördüncü hesabımıza. Bildiğiniz gibi artık çekilişleri sıklaştıracağımı söylemiştim. O yüzden de bu hafta hızlı bir şekilde çekilişimizi yapalım arkadaşlar. Güzel. Tekrar hoş geldin paketi varmış ve full enerji ve sonunda bir tane mortaş. Güzel. Güzel arkadaşlar. Güzel. Ve enerjisi on, yani bin iki yüz bir enerji var. C F R'i e, dört yüz küsür e, e, şeysi var. C F R'i gümüşü de yedi bin e, C F R e, gümüşü var. Konuşamadım ya. <laughs> Arkadaşlar hesabımız günlük girişlerde hemen hızlı bir şekilde bakalım. altmış ikinci günde daha henüz. Yani bu ne demek oluyor? Daha bir dünya günlük giriş kar, e, ödülleri ve taşları duruyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Yani siz bunlar zaten devam ediyor. Sonsuza dek devam edecek. Yani güzel bir şekilde ödüller alarak ilerleyeceksinizdir. Hesabımız elli seviyede arkadaşlar ve hesabımızın içerisindeki kahramanlara hızlı bir şekilde sizlerle birlikte göz atacağız. Arkadaşlar hemen Samar'ı sizlere tanıtmak istiyorum. Çok şahane bir kahraman. Özellikle kıyamet külelerinde bu kahramandan bayağı faydalar görüyorlar. Benim hesabımda yok. E, ancak inceleme notları biraz düşük verilmiş. Ancak kıyamet külesinde bazı rotasyonlarda, bazı baş patronlarda filan solo geçtiğini gördüm. Kullanmadığım için çok fazla hakim değilim kahramana. Ancak kullanılabilecek güzel bir cüce kahramanı. Cücelerde zaten kötü efsanevi kahraman yok ve yanında da Lord var. Bu Lord da çok popüler bir efsanevi kahraman değil. Çok kullanışlı bir efsanevi kahraman da değil açıkçası ama yine iyi kötü bu hesapta taşıyabilir. altmış atılmış bir Kale var ve onun altında işe yarayacak zehir büyücüsü var ve onun yanında çok sevmiş olduğum e, favori epiklerimden bir tanesi kurbağa adam var. elliye atılmış bir e, yüksek hatun var. Kasılması gereken kesinlikle bu hesapta keskin nişancı var. E, donmuş ölüm perisi kasılması gerekiyor bu kahramanlar. Delik deşik kasılabilir. Arayıcısı altmışa atılması gerekiyor ve indiğimiz zaman bu şey yemlenilmemesi gerekiyor. Onun da bilgisini vereyim. Hanedan askeri kırka atılmış, kasılabilir. Dönüş metre düşürücü ve max S P hasarcısı olarak. Evet, başka da bir şey var mı? Yok. Mahzene bakalım, yemler hazırlanmış, bekletilmiş ve mahzende de işe yarayacak bir şeyimiz ikinci bir donmuş ölüm perisi ve füzyon kahramanları tutulmuş arkadaşlar. Yem edilmemiş. Görmüş olduğunuz bu hesap bir, iki, üç tane efsanevi kahramanı ve güzel epik kahramanları olan bu hesap arkadaşlar birinci hesabımız. Bu hesaba ve ikinci hesabımıza katılım şartlarını ikinci hesabı da inceledikten sonra sizlere, sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. O yüzden hızlı bir şekilde ikinci hesabımıza geçelim.
Sonra da üçüncü, dördüncü hesabımız diyerekten videomuz ilerleyecek. Evet arkadaşlar, ikinci hesabımızdayız. Günlük girişlerde altmış üçüncü günlük giriş ödüllerini şimdi aldık ve elli seviye hesabımız ve enerji olarak üç yüz küsür enerji var. Cevher ve ma-, e, gümüş fazla yok. Maden açık değil bu hesapta, bir öncekisinde açıktı galiba. Ve şuradan taşlarımızı da alalım da. Evet, kaçmasın bunlar arkadaşlar. Siz girene kadar yani en azından bir üç dört gün daha geçmiş olur zaten. Çekiliş ne zaman açıklarız. Ve burada da bir tane hoş geldin paketi var. Bir tane mor taş da buradan gelecek, güzel. Günlük girişlerden de bayağı güzel ödüller duruyor hala. Hesabımızdaki kahramanlara hızlı bir şekilde göz atalım bakalım neler varmış arkadaşlar. Şöyle çekiyorum. Evet, ikinci hesabımızda Alexander var ve altmışa atılmış, altmışa atılmış bir Kale var. Ve onun yanında altmışa atılmış bir soğuk kalp var arkadaşlar. elli seviye bir Paragon var. Ve burada ne var? E, Kuluçka Lord'u var ve başka inelim, başka bir şey yok gibi sanki de, değil mi? Arkadaşlar çok güzel bir hesap değilmiş be. Bir tane iki üç tane güzel şeyler var da. Yine de isteyen olursa eğer yorumlarda katıldım derseniz her iki hesaba da katılmış olursunuz arkadaşlar. Ancak örnek veriyorum, sadece birinci hesap diye belirtirseniz ikinci hesaba da yani bu hesaptan kötü olan arkadaşlar kazanma şansı artsın lütfen. Yani ikinci hesap biraz daha yeni başlayanlara özel bir hesap bence. Diğeri yine iyiydi. Onlar yine güzel şeyler var da bunda bir soğuk kalbi, bir Alexander'ı, bir Kale'ı var, Paragon'u var ve elli seviyede bir tane de savaş kadını var. Ee, yüksek Katun var ve füzyon kahramanı falan var ve onun dışında başka da bir şey göremedim ben. Evet, göremedim arkadaşlar. Göremedim. O yüzden bu hesabımızda hızlı bir şekilde geçelim. Bu da ikinci hesabımızdı. Arkadaşlar görmüş olduğunuz bu hesap sürpriz hesap. Normalde piyasada yoktu. Video hazırlarken bir anda çıktı ortaya. Bu görmüş olduğunuz hesabı çekilişle vermeyeceğim. Zaten çekilişle iki tane hesap verdik. Aslında ikincisi çok iyi bir hesap olmadığı için bunu çıkarttık piyasaya. Ee, arkadaşlar şöyle anlatayım ben sizlere. Zaten iki tane çekiliş için katılacaksınız. Bu videonun altından yorum yaptığınızda katılmış olacaksınız. Ancak bu hesaba sahip olmak istiyorsanız yapmış olduğunuz yoruma yorum yaptırırsanız eğer ve en çok yorum hangi yoruma yapılır ise çekilişsiz bir şekilde bu hesabı kazanmış olacaklar. Şimdi birazdan hesabı inceleyeceğiz ancak biraz daha o konuya değinmek istiyorum. Bildiğiniz gibi zaman zaman bu şey, bu, bu şekilde etkinlikler e, yapabiliyorum ve yapıyorum ve bunu da e, çekiliş videosuna denk getirdim ki hem sizin sayenizde belki oyuna yeni başlayan arkadaşlarınız da olabilir diyerekten e, bu şekilde çekilişe de katılmış olurlar aynı zamanda diye düşündüm. Şunu belirtmek istiyorum ancak arkadaşlar, yaptıracağınız yorumlar kesinlikle bot yorumu olmaması gerekiyor. Tek tek oturup inceleyeceğim yapılan yorumları ve kanalıma abone olmadan yapılan tüm yorumlar geçersiz sayılacak. Onun da bilgisini vereyim. O yüzden o yüzden fake maillerle, fake hesaplarla, ne bileyim botlarla falan kendi yorumunuza yorum yaptırmayın. Zaten bot yorumu görürsem direkt kazansanız dahi hesabı vermem. Onun da bilgisini vereyim. Tamamen gerçek kullanıcı, gerçek YouTube kanalları katılacak.
Katılarak yorum yapacak sizin kanal şeyinize, yorumunuza. O yüzden çevrenizdeki arkadaşlarınızdan oyunu oynasın veya oynamasın, klanınızdaki arkadaşlarınızdan yardım isteyerek e, yorumunuza yorum yaptırabilirsiniz. Bildiğiniz gibi birçok Discord sunucusu var bu oyunla alakalı. Birçok grup var, işte klan grubu vesaire. Hiçbir şeyiniz mi yok? Çevrenizde arkadaşınız mı yok? Girin oyun içerisinde sohbet yerlerinde rica edin, bir dünya arkadaş gelir yorum yapar yani, inanabilirsiniz ki ben çoğu zaman o şekilde <laughs> çekiliş haberini veya duyuru haberini o şekilde yapıyorum. Geliyorlar yani, yardımcı olurlar. Tabii ki sizin iknanıza bağlı her şey. Evet, hesabımız çok güzel bir hesap. elli yedi seviyede enerjisi yirmi dokuz bin. Pazartesi günü bir etkinlik başlayacak. Muhtemelen bu çekilişimiz pazartesiye yetişmeyecek ancak yani e, çekilişimiz iki gün sürecek. iki gün ne zaman hangi güne denk gelir? Ben bu videoyu hangi güne paylaşırım hiç bilmiyorum. Yani iki gün bekleyeceğiz arkadaşlar. iki günün sonunda eğer turnuvaya yetiştirebilirseniz bol enerjisi var yani, bir şeyler koparabilirsiniz diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Evet, burada da oho bayağı da şeyler varmış arkadaşlar. Savaş şeyleri. Oto savaşlar vesaire ve günlük girişlerine bakalım. Hesabın günlük girişlerinde de hesabımız yüz, iki yüz otuz yedinci günlük giriş ödülünü alarak devam edecek. Arkadaşlar hesabımızda enerji çok güzel. E, gümüş yedi bin küsür, cevher e, beş yüz yirmi dört ve maden açık ve taş olarak da hemen bakalım içerisinde bir sarı bir mor. Açmayacağız bunu şu anki etkinlik mavi taşlara ve şöyle hemen buradaki ödülleri de alalım da. Evet, bir mavi taş, yeşil taş sen dur şimdilik, videomuz uzun oldu zaten. Evet, bir hoş geldin paketi karşılıyor bizi. Hemen alalım ilk mavi taşımızı buradan ve bir mavi bir mor taş daha gelecek. Çok güzel. Evet, bu hediyeleri alalım yani girmişken ve bir tane mavi taş aldık oradan. Ve şunu açalım. Bugün mavi taşlarda iki çarpı etkinliği ve aynı zamanda on çarpı etkinliği var arkadaşlar. Evet, bunu açalım. Evet, bunu açalım. Bir tane mavi taşımız. Bakalım ne gelecek. Nadir kahraman geldi. Sorun değil. İçerisindeki kahraman yeterli arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Hesap gerçekten de güzel bir hesap ve şöyle girelim. Hemen hesabımıza bakıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Hemen şöyle ekranı büyüteyim. Görmüş olduğunuz gibi çok şahane değil mi? Aşırı güzel bir hesap yani, görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar bir kere R'yi kendi hesabımda ilk çıkartmış olduğum efsanevi kahramanım ve beni oyunda her yerde taşıdı. Arenada, zindanlarda, her yerde. Septimus deseniz oyunun en iyi hasarcılarından, max H P hasarcılarından bir tanesi. Ve onun yanında kraliyet muhafızı gibi altmışa atılmış, kasılmış kalıntıları falan oldukça kuşanılmış güzel kahramanlar. Kayle altmışa atılmış, kafa parçalayan Jarek e, ve donmuş ölüm perisi eczacısı. Ve onun yanında yine büyücü um, um, Umralı falan güzel kahramanlar bunlar. Ve aynı zamanda savaş dökümcüsü e, ve işte sayamayacağımız daha keskin nişancı, Tyrell, Drakes, e, Gorgorab, Ninja, Cadı. Arkadaşlar çok güzel değil mi? İkinci Kraliyet muhafızı. Evet, e, çok güzel sevmiş olduğum tanklardan Vogat filan var ve aynı zamanda Unutmaz Aux ve aynı zamanda e, şey var, Autar var, Finesi var. Çok güzel, çok güzel arkadaşlar, çok güzel gidiyor. Yani hesabın içerisinde başka neler var? Evet, daha güzel nadir kahramanlar da var. Altta da olabildiğince yem var arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz şu hesap arkadaşlar, daha unutmuş olduğumuz, gözden kaçırmış olduğumuz daha güzel kahramanlarda duruyor ve savaş dökümcüsünü gördük. Ölümsüz takım da isterdim bu hesapta ama çıkmamış. Belki ileride savaş dökümcüsünün yanına bir şeyler çıkarak bir ölümsüz takım da yapabilir. yüz otuz dört tane de mahzende var. Hiç bakmadım. Hiç bilmiyorum bu hesapta da ne var. Güzel. Mahzende de güzel kahramanlar. Yemleri falan hazırlanmış, kasılmış kahramanları var. Ve kasılabilir. Ee, Anax değil mi bu kahramanın adı? Armina kasılabilir. Ve şöyle hızlı bakıyorum. Gözden kaçırdığım bir şey olabilir. Füzyon kahramanları hazır gibi. Yani füzyonlar zaten şey yapmış. Grup muhafız ringine de bir dünya kahraman konulabilir. Arkadaşlar yem olarak da, her şey olarak da, emek olarak da çok güzel bir hesap. Görmüş olduğunuz bu hesap tüm abonelerimize olan son hesabımız. Bu hesap çekiliş hesabı değil. Bu hesap hediye hesabı. Sadece yorumunuza katılmış olduğunuz birinci ve ikinci hesaba yapmış olduğunuz katılım yorumuna yorum yaptırmanız gerekiyor arkadaşlar. Söylemiş olduğum gibi tamamen size bağlı. Uğraşırsanız, iki gün içerisinde emek verirseniz, arkadaşlarınızı oyun içerisindeki kişileri davet ederek yorumunuza yorum yaptırırsanız bu hesaba çekilişsiz bir şekilde kazanabilirsiniz. Ancak söylemiş olduğum gibi yapılan yorumlar kanalıma abone olarak bot yorumu olmaması gerekiyor. Evet, ikinci hesabın biraz kötü olmasını da bu şekilde kapatmış olduk arkadaşlar. Şimdi katıl butonundan destek olan ve sadece katıl üyelerinin katılabileceği topluluklar kısmından katılabileceği, hangi paket satın almışlarsa alsınlar, hangi abonelik satın almışlarsa alsınlar katılabileceği üçüncü ve dördüncü hesabı da gösterelim, sonra videoyu sonlandıralım. Katıl butonundan destek olup ve e, topluluklar kısmından katılabileceğiniz bu dördüncü hesabımız. Hemen şöyle bir tane mavi taş varmış. Bunda da açalım. İki çarpı etkinliği var, artık çıkarsa çıkmasa da canımız sağ olsun. Ve açtık, bakalım ne gelecek arkadaşlar. Bildiğiniz gibi katıl butonundan destek olup hangi paketten satın alırsanız alın, destek olup yapmış olduğunuz desteğin karşılığını her türlü çekilişlerimde sizlere vermeye çalışıyorum ve vermeye de çalışacağım arkadaşlar. Hesap çekilişlerinde olsun, cevher paketleri çekilişlerinde olsun, takipçi hesabı inceleme çekilişlerinde olsun vesaire birçok e, hediyelerde, etkinliklerde, yorum etkinlikleri gibi bazen sizlere özel de etkinlikler yapıyorum. Sadece mesela katıl üyelerinden e, katılabilir gibisinden, o zaman da zaman zaman da yapıyorum onu. O yüzden her zaman bir ayrıcalık yapmaya çalışacağım sizlere. Görmüş olduğunuz bu hesapta dördüncü hesabımız. Arkadaşlar hesabımız kırk seviyede. Madeni açık dolu demiş, alalım ve iki yüz yetmiş küsür şeysi var, cevheri var. E, gümüş maalesef e, çok fazla yok ve günlük girişlerde şöyle hızlı bir şekilde bakalım. Günlük girişlerde ise hesabımız üç günün sonunda bir tane sarı taş alacak. dört günün sonunda yani iki yüz artı günlük serilerine başlamış. başlamış. iki yüz yetmiş bir artı günlük seri e, ödüllerine başlamış. Bu ne demek oluyor? Günlük girişlerde ilerletilmiş. yirmi sekiz bin enerji varmış. Görmedim. Çok güzel. Enerjisi oldukça güzel. Yani bu ne demek oluyor? Hesabın içerisindeki kahramanları direkt olarak hızlı bir şekilde kasabilirsiniz anlamına geliyor. Arkadaşlar Marşelet çok güzel bir kahraman. Gerçekten de oyun içerisinde sayılı güzel efsanevi kahramanlardan bir tanesi. Hesabımda da var. Yani çok kullanışlı. Her şekilde her yerde kullanabilirsiniz. Ve aynı zamanda Contest Leaks de var. Çok şahane bir kahraman diyebilirim. Arenada falan çok şahane işler yapıyor ve aynı zamanda turlu savaşlarda sıkıntılı bir kahraman. altmışa atılmış Drake'si var ve altmışa atılmış Eğilmez Visix'i var. Bunlar kullanılabilir ve Yonca var. Kesinlikle kullanılabilir. Yani eskilerden e, Yonca çıktı mı üzülüyorlardı ancak bu kahraman artık güzelleşti. Zindanlarda gerçekten de birçok yerde işinizi çözecektir. Ve aynı zamanda altmışa atılmış bir eczacısı Kayla var ve aynı zamanda kullanılabilecek Peitma var. Bu da atak kırıcı bir kahraman, güzel kullanılabilir. Ve altlara indiğimiz zaman çelik kafası, Sinissa'sı, mezar e, nöbetçisi, bunlar güzel epik kahramanlar arkadaşlar. Kurbağa adamı ve onun yanında e, Armina'sı, evet Tyrell'ı ve e, ezicisi, yine ikinci Tyrell da burada. İnelim, başka bir şeyler var mı? Başka da bir şey yok gibi. Füzyon kahramanlar ve nadirler var. Mahzene bakalım. Arkadaşlar mahzende de olabildiğince yem var. Görmüş olduğunuz bu hesap, ee, şöyle gösterelim tekrar. Üçüncü hesabımız değil mi? Üçüncü hesabımız. Bu hesaba da sadece katıl butonundan destek olan arkadaşlar topluluklar kısmından katılacak. Şimdi son hesabımız olan beşinci hesabımıza geçiyoruz. Beşinci hesabımıza ise yine sadece katıl butonundan destek olan arkadaşlarımız yine topluluklar kısmından katılabilecekler. Evet arkadaşlar, dördüncü ve son hesabımıza geçtik. Bir tane mavi taş var. Onu da açalım. Evet, o mavi taşımızı da açalım. Bu arada arkadaşlar o yorum etkinliğine sizler de katılabilirsiniz. Yani katıl butonundan destek olan arkadaşlarımız hem e, topluluklar kısmındaki özel hesaplara hem de normal herkesin katılabileceği hesaplara katılabiliyor. Bilginiz olsun yani. Oradan mahrum kalmayın yani. İstiyorsanız sizler de katılabilirsiniz. Bu e, üçüncü ve dördüncü hesaplar sizlerin katılmış olduğu ayrıcalıklar yani. Onun bilgisini vereyim. Ve arkadaşlar hesabımız kırk yedi seviyede ve dört bin küsür dört bin enerjisi var. E, cevher ve gümüş çok fazla yok. Maden açık ve günlük girişlerde hesabımız günlük girişlerde hesabımız yüz yetmiş bir artı günlük e, seri ödüllerine başlamış. Günlük giriş seri ödüllerine ve kahraman parçalar topluyor. Oldukça güzel. Arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde hesabımızın kahramanlarına birlikte göz atalım. Bakalım nasıl bir hesapmış. Oo, güzel.
Güzel arkadaşlar. Gerçekten de çok güzel. Şöyle gidelim. Evet. Kantrofon çok güzel bir hasarcı. Yani arenada her yerde hasar işinizi sorunsuz bir şekilde çözecek. Ve Badel var. Benim istemiş olduğum çok güzel bir efsanevi kahraman bu hesapta kasılmış bir şekilde ve oldukça da güzel kalıntılar kuşanılmış. Hız düşük ancak. İsabet de düşük. Yani Badel'e bu yakışmamış. Direnç kasmış, gerek yok yani direnç kasarken isabetten kayıp vermişiz. O yüzden isabeti e, sağlamlaştırmamız gerekiyor ve yarı kitaplı iki tane kitap verilmiş. En azından ustalık açık arkadaşlar. Yani kahramanlar hemen hemen kasılı, kalıntılar düzeltilmesi gerekiyor. Bilen kişiye giderse bu hesap çok şahane bir hesap olur. altmış atılmış Kale, e, Eğilmez V altmış var ve Ninja'sı var. Çok güzel. Epiklerinden yine Gorgorab'ı çok güzel arkadaşlar. Ve aynı zamanda elli atılmış Anax'ı E, bu hesapta kasılabilir. Alexander defans, defans azaltıcı olarak kitaplanmasa dahi yüzde yetmiş beş ihtimal tuttuğunda defans azaltarak kullanılabilir. Ve kan ikizi güzel bir efsanevi kahraman ve itibarsız Gembo çok şahane bir hasarcı. Hasarcıları güzel. Arenada güzel hasarlar vuracaktır. Bu kahraman pek iyi değil ve inelim aşağı. Şef Tamila şeyci, defansçı olarak kullanılabilir ve altın biçici kullanılabilir ve geniş ağız endeksi için kullanılır. Canlandırmacılar var. E, Drakes ve Gorgorap var. Geniş ağzı kasmasın ama endeksinde e, Kelar Adamlar endeksinde lazım olacaktır. Onun da bilgisini verelim. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Başka güzel güzel arkadaşlar, güzel. Allure var, Tyrell var, yine e, ezicisi var, yüksek katunu var. Muhalif de bildiğiniz gibi değerli bir nadir, hiçlik türü nadirlerden. Ve mahzende de altmış tane kahraman var. Burada da füzyon kahramanları, işte yem kahramanları falan var. Bakalım mahzende neler varmış. Evet, mahzenine girdik. Oo, mahzen de güzel. Rektör elinde canlandırmacı var ama yine de kasın derim yani Hydra Boss'ta işini görecektir. Ve aynı zamanda eczacı kasılı değilse kassın ve delik deşik kasılabilir bu hesapta. Bu kahramanın ismi neydi? Bu da kasılabilir de canlandırmacı elinde var ama grubu için tutsun elinde, kasmasa da beklesin şimdilik. Ve şöyle indiğimiz zaman yine nadir ve yemler var. Arkadaşlar hesap oldukça güzel, yani görmüş olduğunuz gibi hesapta e, yani olabildik, olabilecek güzel kahramanlar var. Kantrofon ve e, Badel bile yeter yani. Şu hesapta hiçbir şey olmasın, Badel olsun yine çekilişe korun ve bunun yanında bir sürü güzel efsanevi ve epik kahramanlar var. Görmüş olduğunuz bu hesapta beşinci hesabımız. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. beşinci hesap, şey dördüncü hesabımız ve üçüncü hesabımızı, bu dördüncü hesabımızdı. Topluluklar kısmından katılabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Çekilişimiz toplamda iki gün sürecek. iki günün sonunda kazananları video ile belirleriz. Artık hangi güne denk gelir bilmiyorum. Ee, o yüzden bildirimlerinizi açık tutmaya devam edin. Çünkü bildirim gerçekten de kanalımda çok önemli. Çekiliş sonucunu paylaştıktan yirmi dört saat sonucunda kazanan arkadaşlar bana yazmazlar ise e, hesapları doğrudan hediye olarak veriyorum bildiğiniz gibi. O yüzden bildirimlerinizi açın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.